Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Rocket League oynuyoruz. Rocket League e, ilk videom olacak. Birkaç defa oynadım, şu üç seviye falan oldum. Hala rookie'yim ama e, oyunun kullanışı biraz zor yani. Zor oynanıyor açıkçası. Find match diyelim şöyle. Şöyle tasarımını falan yapabiliyorsunuz arabanın. Ben şöyle küçük bir tasarım yaptım. Ben zaten bunları bildiğinizi düşündüğüm için direkt maça geçmek istiyorum. Şöyle bir arama yapalım. ikiye iki veya üçe üç olsun. Bütün bölgeler dahil. Evet, bekleyelim arkadaşlar. Birazdan bir şey gelecek ve ben Rocket League bayağı zevkli bir oyun yani. Gerçekten hoşuma gitti. Ee, oynarken hiç sıkılmıyorum. Böyle biraz zorlandım aslında kamera açısı konusunda falan ama e, şimdilik bir sıkıntım yok gibi gözüküyor. Searching, joining, tamam, üç iki bir. Ee, şimdi başlıyoruz. Evet. Bakayım, herkes hazır. Bir kişi dışında onu bekleyeceğiz. Tamam, o da hazır. Evet, V S D A ile göz götürüyoruz zaten. Sol tıkta e, hızlanır. Yani boost alırsınız. Sağ tıkta da zıplıyorsunuz. Vurdum. First touch. First touch değil mi? Neyse. Çok noob olabilirim yani. Şimdi siz bunu izleyip umarım beni şey yapmazsınız. En güzeli save yapmak ya. Save'ler bayağı zevkli oluyor. Şunları toplarsak daha hızlanırız. Evet, şimdi kaleye doğru. Üf, adama ne vurdum be. Hayır hayır hayır. Heh. Aferin. Şöyle kamera açısını değiştireyim biraz da rahat olsun. O kendi kaleme doğru harika bir şut. Neyse, şöyle şunları, boostları topla. Hayır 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 hayır. Of. Abi bu kamera da böyle zor işte ya. Şöyle düzelteyim. Heh, şunu al. Gömçürdüm. Gömçürdüm ne ya? Ah! Şöyle turboya takacaktım. Neyse, geri geri geri. Teşekkürler. Kardeşim bana sakız verdi o yüzden. Hadi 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 hadi. Bam! Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Aa, oyunun grafikleri çok güzel ya. Üf. Mükemmel kaza. Ben bu araba stilini çok sevdim. Neden bilmiyorum ama böyle biraz daha iri yarı. Hoşuma gitti açıkçası. Hayır. Ha!
God no. Görmedim ki ya. Geçen ikiye iki yapıyorduk. Ben zaten kötüyüm. Adam benden de kötü çıktı. ona iki bitti la maç. Yani ne diyeyim ben şimdi size. Şuradan boost'u alıp yardıralım hop. First touch. Neyse çok da önemli bir şey değil. Hatta first olmazsa daha iyi gibi geliyor bana. Dokunamadım. Hadi gol olsun o. Hadi. Yeah! Robben. Bakayım Robben nasıl atmış. Abi. <laughs> Çok güzel lan. Adam taktik yaparmış gibi atmış ama taktik değildi bence. Sağ tık yaparsanız geçiyor. Herkesin oy atması lazım zaten, o yüzden. Hayır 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 hayır. Şu adamı öyle ittirelim. Lan yanlış tuş. Yanlış tuş. Yanlış tuş. God, God, please. Aha Robben. Robben. Hadi yavrum. Hadi evladım. Go. Sakız. Sakız. Ah. Ne güzel de vurmuş. Hah, evet gidiyoruz. Sonunda istediğim ismi yapabildim yani. Zaten Steam üzerinden oynandığı için. Of, rahat oldu. Demolition oldu. Güzel bir patlama açıkçası. No, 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 no. Düşeceği yeri de şöyle gösteriyorlar. Save yapmıştım bir kere, çok mutlu oldum lan, saatle ötüyor ha, tamam. Ha, süre tutacaktım, unuttum ya. Neyse. Çok da önemli değil, maç bitince bir maç daha atarım, ondan sonra şey yaparız. Bu maçtan sonra şeyi göstereceğim. Hani boyama olaylarını falan bir bakalım. Bir şey eklenebilir. Ya hayır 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 hayır. Yetişemiyorum da ya. Boost alamadım. Lanet my man. Çok kötü oldu. Hmm. Adamda fes var. Abi yok artık. Hayır hayır. Videoda sakız çiğnemek ayrı bir şey oldu. Clear. Çok iyi. Ay! Arkama düştü.
Yeah! Bravo evlatlarım. Burada böyle içeri girmişiz. Çok iyi bitmiş ya. Helal olsun. Güzel güzel güzel, çok iyi gidiyor. Yoksa bir blok gol mü attı? Bir blok asist yaptı yani. Asist gibi bir şey herhalde. Asist saydım acaba, merak ettim ya. Hmm. Evet, iki tane şutum var sadece. İstatistik harika. Buna ben girmeyi düşünmedim. Şöyle bakayım. Arada bir kamera açısını oynatıyorum ama artık. Aa, kaçırdım. Gol yedik galiba. Abi benim yüzümden yedik. Bakın şimdi. Bir noob nasıl olur? You diyor. Bak gördün mü? <laughs> Oğlum şaka gibi lan. Üf, ne vurdular bana. Şu boostları alayım. Hayır yemeyelim lan. Lan dört dört oldu. Ya kale dışında her yerde gezersem olacağı bu. Yazık oldu. Çok yazık oldu. Ay. Basalım şuradan. Aa! Of, adamı boostladım. Bayağı iyi boostladım. Hadi. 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 Hayır. Hayır. Yemin. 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 Ha. İyi, daha varmış. Ne oluyor peki, bunu hiç oynamadım ben. Atan kazanıyor mu acaba? Oha! Adam direkt doksana taktı be. Oh shit.
Güzel, fena değil. Oley, dört seviye oldum. Hepinizin amık. Tamam, şimdi çıkabiliriz. Rahatladım. <laughs> Ama grafikleri falan çok güzel bir oyun yani. Harbi çok zevkli. Garaj. Burada farklı araba çeşitleri var. Mesela bu sefer ben şunu almayı düşünüyorum. Arkası onun çok güzel. Önünü çok güzel yapamışlar. Ya da şunu mu alsam? Bu da fena değil. Bunu alacağım ben. Bu bayağı şekil. Sonra bunu alalım. Hmm, şu Vortex nasıl? Vortex. Buna Vortex yapalım. Hmm, purple. Bence gayet güzel ama değişik olsun diye. Bu nasıl kırmızı şimdi? Bu bildiğin turuncu. Mavi de fena değil. Pembe. Purple kalsın. Bu şekilde ayarlamalar var. Üstüne hmm, objeler takabiliyoruz. Türk bayrağı aşağılarda biraz. Ama bir açılamadı. Bu ne lan? Türk bayrağı. Heh. Bunu da takalım mesela. Hmm, şu an öyle bir objemiz yok. Renklendirmeyi buradan yapıyorsunuz. Mesela böyle pembe, of, gözümü aldı resmen. Turuncu takımdan olursam pembe renkli olacağım. Mavi takımdan olursam bu, bu şekilde mavi. Şu lacivert daha güzel gider sanki. Batmobile'a benziyor ya. Bu kalsın. Of, çok terledim. Çok sıcak Antalya. Of. Üstüne dekor ekleyebiliyoruz. Şunlar falan güzel. Stripes bayağı güzelmiş. Ben tek kullanıyordum değil mi? Bu da güzel. Flame değil ya. Keko gibi. Ha işte bu Stars. Bu hoşuma gitti. Hem ay bayrağımız da var. Ay yıldızı bayrak. Ay bayrağımız ne ya? Çok fail yapıyorum ya. Evet, gayet güzel. Bu tasarım hoşuma gitti. Back diyeyim. Ee, Exhibition Play Online. Find Match. Bu sefer değişik bir şey olsun. bir versus bir. Arkadaşlar ben burada size e, bekletmek istemiyorum. Şey yapayım ben. E, videoyu burada durdurayım. Ondan sonra şey olduğunda, maç bulunduğunda başlarken tekrar başlatacağım.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Fakat şöyle bir şey var. Ee, ben durdurayım dedim. bir versus bir falan yapayım dedim. Ne oldu sonra, bir tane maç açtım. O maçta zaten çok kötü yenildim. Ama yenildiğim için hani eklememezlik o-, olmadı bu videonun sonuna. Sadece, e, iki defa oda baskını, iki defa işte bağırışmalar falan filan. Bu yüzden ben şey yapamadım arkadaşlar. Ee, sonra bir tane daha gireyim dedim. Bari tam olsun. Ona girdim fakat, e, bu sefer de Fraps kayıtı durdurmuş. Programı kendinden kapatmış. Yani kendisini direkt kapatmış. Aşırı sinirlendim gerçekten. O yüzden bir daha denemesini yapmadım. on iki dakika olmuş zaten video. on iki dakika bence böyle bir oyun için yeterli. Rahat bir şekilde upload yapacağımı ve sizin de eğleneceğinizi düşünüyorum. Ee, çok çekişimli maçtı. İk-, İkinci bir versus bir. sekiz yedi kaybettim. Son saniye direkten topum döndü. Keşke onu izletebilseydim size. Fakat Fraps'in bir şeyliği, neyse şimdi onu söylemek istemiyorum. Ee, peki arkadaşlar, diğer oyun videolarımda, diğer Rocket League videolarımda görüşmek üzere.